Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte onluk logaritmadan faydalanarak değer bulacağız. Sorularımızı gelin beraber inceleyelim. Örneğimize bakalım. Logaritma iki tam yüzde otuz beş yaklaşık olarak sıfır tam binde üç yüz yetmiş bir olarak tanımlanmış. Buna göre bize logaritma, taban yazmadığına göre taban on tabanı biliyorsunuz. on tabanında yirmi üç bin beş yüz ifadesinin yaklaşık değeri soruluyor. Biz hemen şöyle yapalım. yirmi üç bin beş yüzü ben verilen bilgiye göre nasıl yazabilirim? Onun telaşında olalım. Şöyle yapabiliriz. iki tam yüzde otuz beşi acaba ben on üzeri kaçla çarparsam yirmi üç bin beş yüz yapar? Şimdi on üzeri iki yani yüz ile çarparsam iki yüz otuz beş yapar. iki virgül kaydırırız. Bir iki daha sıfır lazım bana. O zaman on üzeri dört ile çarpmam gerekir. Tamam. Anlamayanlar için şöyle yapalım. iki tam yüzde otuz beş demek iki yüz otuz beş bölü yüz demek. Ben burayı on bin ile çarparsam iki sıfır iki sıfır sadeleşir. iki yüz otuz beş yanına kaç sıfır ekleriz? iki sıfır ekleriz. Ve yirmi üç bin beş yüzü buluruz mu? Buluruz. Tamam. Şimdi ben bu ifadeyi arada çarpma var. Tabanı aynı kalacak şekilde toplama halinde yazabiliyorduk. E buranın yaklaşık değeri bakın. Burası verilmiş bilgi olarak sıfır tam binde üç yüz yetmiş bir. Burası da nasıl oluyordu? dört başa geçiyordu. Logaritma on tabanında on. Logaritma on tabanında on ne? bir. O zaman burası ne oluyor yaklaşık? Ee, burası üç yüz yetmiş bir artı dört. Tam kısımlar alt alta gelecek şekilde toplayın. Tamam mı? Bakın. Ne çıktı cevabımız? Yaklaşık olarak dört tam binde üç yüz yetmiş bir bulunur. Oldukça kolay. Bence çoğunuz rahat yaparsınız diye düşünüyorum gençler. Hemen bu soruya bakalım. Farklı kalem alalım. Logaritma on tabanında üçü, taban yazmıyorsa biliyorsunuz on tabanı demek. Yaklaşık sıfır tam binde dört yüz yetmiş yedi olarak tanımlanmış. Bize logaritma on tabanında üç yüzün yaklaşık değeri soruluyor. Ben hemen sorulan kısmı şöyle yazıyorum. üç yüzü bilgilere göre üç çarpı yüz diye yazamaz mıyım? Bakın bilgilerde üç verilmiş.
O zaman ben bunu nasıl yazabiliyordum? Logaritma on tabanında üç artı logaritma on tabanında yüz. yüzü de düzenleriz. Burası neydi gençler yaklaşık? Şurası. Neyse aynen kalsın bir dakika. Daha yaklaşık kısmına gelmeyelim. Burası neydi? Aynen yazıyorum. Logaritma on tabanında üç. Burası da logaritma on tabanında onun karesi demekti. Logaritma on tabanında üç. iki biliyorsunuz başa geçer. Direkt artık iki de yazabilirsiniz. Ben sadece anlattığım için uzun uzun yazıyorum. Logaritma on tabanında on da bir demek. Yani burası iki kere birden iki gelecek. Şu kısım yaklaşık olarak verilmiş zaten. sıfır tam binde dört yüz yetmiş yedi. Burası da iki çıktı. Hemen tam kısımlar alt alta gelecek şekilde topluyoruz. iki tam binde ne çıktı? dört yüz yetmiş yedi buluruz. Tamam. Geçelim diğer kısma. Soruya. Şimdi logaritma on tabanında bir tam yüzde kırk iki yaklaşık olarak sıfır tam binde yüz elli iki olarak vermiş. Bize logaritma on tabanında bin dört yüz yirminin yaklaşık değerini soruyor değil mi? Ben şimdi verilen bilgilerde bir tam yüzde kırk iki var biliyorsunuz. Ben bu sayıyı on üzeri bakın şöyle yüzle çarpsak bu sayıyı yüz kırk iki yapar. Bana bir sıfır daha lazım. O zaman bin ile çarpmam lazım. Anlamayanlar için şuraya da yazıyorum. Bakın yüz kırk iki bölü yüz bir tam yüzde kırk iki demek değil mi? Ben bu ifadeyi bakın yüz ile çarpsam sadece yüz kırk iki yapar. Ama bana bir sıfır daha lazım. O yüzden bin ile çarpmam lazım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu ifadeyi ayrı ayrı on tabanında olacak şekilde yazabiliyorum. Evet. Burasının yaklaşık, neyse sonra yazalım yine. Hep diyorum ama sonraya kalıyor. Burayı direkt üç de yazabilirsiniz. Benim gibi üç çarpı logaritma on tabanında on da yazabilirsiniz. Burası bir yapar biliyorsunuz. Bu kısmın yaklaşık değeri zaten verilmiş. sıfır tam yüz elli iki. Bakın bu kısmın. Artı burası da üç çarpı birden üç. Ne oluyor? Alt alta toplarız ama tam kısımlar alt alta gelecek. Buna çok dikkat edin. Pardon gençler, şuraya yazarken birden. Şurası yüz elli iki. Bakın virgülü buraya koyuyorum. Dikkat edin. Cevabımız, yaklaşık cevabımız üç tam binde yüz elli iki olarak bulundu. Devam edelim. Evet. Şimdi logaritma on tabanında iki yaklaşık sıfır tam binde üç yüz birmiş. Bize logaritma on tabanında sıfır tam yüzde ikiyi soruyor. Yaklaşık değerini soruyor. Hemen yazalım.
Görüyorsunuz. Ben şimdi bilgilerde ne verilmiş? iki verilmemiş mi bana gençler? ikiyi nasıl neyle çarparsam sıfır tam yüzde iki yapar? Tabii ki bir bölü yüz ile. Yani on üzeri eksi iki ile. Değil mi? Şimdi ben bu ifadeyi ayrı ayrı yazabilirim. on tabanında ayrı ayrı yazabilirim tabii ki. Burası ne yapar? Bakın yine aynı yerde <laughs> aynı şeyi söyledim. Eksi iki. Şurası. Şu artıyı silelim o yüzden. Artı eksi hoş durmuyor. Eksi yapalım. Eksi iki çarpı logaritma on tabanında on. Burası zaten bir. Şöyle mi oldu? Yaklaşık logaritma on tabanında iki, sıfır tam binde üç yüz bir eksi iki mi oldu? O zaman ben altı altı yazacağım. İşte çıkarmada, hadi toplamada neyse de çıkarmada çok çok önemli bu alt alta yazma. Toplamada zaten direkt yan yana toplarsınız. Bakın şimdi ne yapacağız? Şimdi gençler yani aslında bu bir toplama. Bakın. Gördüğünüz gibi üç yüz birin üstünde sayı yoktu. Ben oraya iki tam dedim. Görüyorsunuz. sıfır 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 attım. üç yüz biri kapsayacak şekilde. Şimdi görüyorsunuz sıfırdan tabii ki bir çıkmayacak. Gidiyoruz ta ikiden bir e, onluk alıyoruz. Burası on yapıyor. ondan bir çıktı dokuz. Burası dokuz kaldı. dokuzdan üç çıktı altı. En son burası ne kaldı? bir. Ama ne bir? Eksi bir. Yaklaşık cevabımızı bulduk mu? Bizden istenen cevabımızı bu şekilde hesap etmiş oluyoruz. Evet. Gelelim bir diğer sorumuza. Bakalım şimdi. Evet. Sorumuz bu. Uzun kısım gördüğünüz gibi. Kaç tane sıfır var? üç tane. Ben şimdi bilgilerde ne verilmiş bana? Değil mi? Ben bu ifadeyi öyle bir şeyle çarpacağım ki on üzeri bir şey. Tabii ki bunun negatif olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü geriye doğru gitmiş. İleri doğru giderse sıfırlar, mesela atıyorum on üzeri üç olur ileri doğru giderse. Ama sola doğru giderse, bakın sağa doğru giderse pozitiflik artar. Sola doğru giderse negatiflik artar, değil mi mantıken? Bu on üzeri yazarken. Şimdi bakıyorum. Şimdi dört virgül on beş diyor bana burada. Ben bunu yani şurada virgülünüz değil mi? Kaç adım gelmiş oluyorum? bir, iki, üç, tam dört adımda mı burada oluyorum gençler? Tam dört adımda geriye gittiğim için ne yazıyorum üstüne? Eksi dört yazıyorum. Tamam. Stres olmaya gerek yok. Evet, yazdık. Gördüğünüz gibi. Yine yazalım. Burası ne olacak? Eksi dört başa geçecek.
Evet. on tabanında on biliyorsunuz logaritma on tabanında on bir. Şurası yaklaşık olarak ne verilmiş? sıfır tam şurası. Binde altı yüz on sekiz verilmiş. Burası da eksi dört. Hemen yazıyorum. Eksi dört. Gördüğünüz gibi virgül atıyorum. üç tane sıfır atmak zorundayım. ondan sekiz çıktı. iki. dokuzdan bir çıktı. sekiz. dokuzdan altı çıktı. üç. Burası ne kaldı? Eksi üç kaldı. Yaklaşık değerimiz neymiş? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Gerisi kolay. Sıkıntı yok. Devam edelim. Diğer sayfamıza geçelim. Şimdi üstel denklemler diyor. Bakalım denklemleri çözelim. Nasıl sonuçlarla karşılaşacağız? Hep beraber görelim. İyi de hocam diyeceksiniz. Biz bunu nasıl çözeceğiz? Bakın. iki üzeri x var. Eksi üç çarpı. Şimdi ben bunu rasyonel yazacağım. bir bölü iki üzeri x. Aslında hiç böyle de yazmayabilirsiniz. Bilenler şöyle yazabilir. Yani üç bölü iki üzeri x diye direkt yazabilirsiniz. Böyle güzel durmuyor. üç çarpı birden dolayı. Ben şimdi ne yapacağım burada gençler? Bu şekilde yazdıktan sonra iki üzeri x yerine a diyeceğim. Tamam mı? Şöyle mi oluyor? A eksi üç bölü a eksi iki eşittir sıfır. Şimdi payda eşitliyorum. bir, paydası biliyorsunuz gizli bir. A ile A ile buranın mecburen bir ile eşitliyoruz. Şuraya yazıyorum. A kere A, A kare. üç kere bir, üç. Eksi iki kere A, eksi iki A bölü paydamız A. İçler dışlar çarpımı yapalım. Sıfırın gizli paydası bir. Çarpıyorum. A kare eksi üç eksi iki A eşittir. sıfır kere A sıfır mı? Ben şu ifadeyi düzenlemek istiyorum. Nasıl yani? A kare eksi iki A eksi üç şeklinde düzenlemek istiyorum ki çarpanlarına ayırmak istiyorum. A kere A, A kare eksi üç kere bir eksi üç toplayınca da bakın şöyle yan bir çarpalım. Bakın çarpıyorum. Eksi üç ile A eksi üç A. A kere bir A toplayınca ortaya veriyor mu? Evet. Ben bunu bu şekilde hesap ettim. O zaman çapraz yazıyorum. Yani A kere eksi üç şöyle çarpı A kere artı bir. Şimdi sıfıra eşitlemem lazım. Cevap sıfır ya. Buraya bir sıfıra eşitleyeyim. A eksi üç sıfırsa A burada üç demektir.
Bunu eşitleyelim sıfıra. A artı bir sıfırsa A buradan eksi bir demektir. A neydi? Ben iki üzeri x'e A dedim. Bakın. Buradan da iki üzeri x'e A dedik. Şimdi gençler ne yapıyorduk? Böyle üstel bir e, görüyorsunuz. Burada üstel bir fonksiyon var. Ben burada x'i bulmak için şöyle yapacağım. Hani logaritmayı anlatırken de demiştim ya. Şu ifadenin tepesine bir vuruyorsunuz dedim. Şiddete karşı olduğumuzu söylemiştik. O zaman ne oluyordu? Logaritma iki tabanında üç demek oluyordu. Biz çözüm kümesini bulurken zaten buradaki x'leri bulacağız. Ben bir tanesini şu an buldum. Ne yaptım? Burada bir üstel ifade var. iki üzeri x eşittir üç diye. Biz bu ifadenin tepesine bir tane vurduk. X tabanda kaldı. Logaritma iki tabanı üç şeklinde yazdık. Peki şurası asıl önemli kısım bu. Üstel bir fonksiyon var. Cevabı eksi bir. Gençler üstel fonksiyonların cevabı hep pozitif çıkar. Negatif çıkamaz. O yüzden burası çözüm kümesiyle alakalı hiçbir çözüm yapılmaz bu kısmıyla ilgili. Çözüm kümesinde x'i sadece ne bulduk? Logaritma iki tabanında üç demek. Tamam mı? Bu kadar. Ne dedim? Üstel fonksiyonların cevabı her zaman pozitif çıkar. Burayı çözüme dahil edemeyiz. O yüzden güzel bir soru tipi. Devam edelim. Bu çözümlü sorumuzdu. Şimdi bakın daha yalın bir sorumuz var. Hemen ona bakalım. Şimdi burayı biraz düzenleyeceğim. Bakın ben bunu böyle yazabilirim. üç üzeri iki x'i üç üzeri x'in karesi şeklinde yazabilirim. Yine burada üç üzeri x'e şimdi a diyeceğim. A'nın karesi eksi a eksi altı eşittir sıfır. Çarpanlarına ayrılır. A, a, a kare. Eksi üç'ü iki yaparsak eksi altı. Yan yana bir çarpalım. Eksi üç a, iki a, eksi a yapıyor. Ortayı veriyor mu? Evet. O zaman çapraz yazalım. A artı iki çarpı a eksi üç eşittir sıfır. Teker teker sıfır eşitleyeceğiz. A artı iki eşittir sıfır olsun. A buradan eksi iki olur. Burayı da sıfır eşitleyelim. A eksi üç eşittir sıfır olsun. A buradan üç olur. Şimdi A dediğim ifade neydi? üç üzeri x'ti. üç üzeri x buradan eksi iki olur. üç üzeri x buraya göre de üç olur. Şimdi ben az önce ne dedim? Üstel bir fonksiyon bu. Üstel fonksiyonun cevabı negatif olamaz dedim. Hep pozitif olmalı dedim. O yüzden burayı alamayız. E üç üzeri x üç demek, üç demek üç üzeri bir demek değil mi? Tabanlar aynıysa üstler de aynı. Çözüm kümesinde kim var sadece? Çözüm kümemizde sadece bir var gençler. Tamam. Devam edelim. Aslında dikkat edeceğiniz bir tek, bir tek nokta var. Yani hani o A aşamasından sonra cevap negatif çıkıyorsa o cevabı alamayacaksınız. Çünkü üstel fonksiyonun cevabı hep pozitif çıkar. Yine bakın aynı mantık bir soru.
Bak, başlayalım. Ben yine düzenleme yapıyorum. E üzeri x'in karesi diyorum. Eksi e üzeri x eksi on iki eşittir sıfır. Yine e üzeri x'e a diyeceğim. A kare eksi a eksi on iki eşittir sıfırdan a, a burası eksi dört, üç çarpınca eksi on iki yapar. Toplayınca bakın eksi dört a artı üç a toplayınca eksi a ortayı veriyor. O yüzden çapraz yazıyorum şu an. A artı üç çarpı a eksi dört eşittir sıfır. Tek tek sıfır eşitleyelim. A artı üç sıfır olmalı. A buradan eksi üç olur. A eksi dört eşittir sıfır olmalı. A buradan dört olur. Şimdi A dediğimiz yere gelelim. Yani e üzeri x eşittir eksi üç. E üzeri x eşittir dört. E bu bir üstel fonksiyon. Üstel fonksiyonun cevabı negatif olamaz. Eledik. Şimdi ne yapacaktım? X'i bulmak için tepesine vuruyoruz. Logaritma e tabanında dört. Yalnız seçeneklerde bu yok. Logaritma e tabanı ne demekti? Ln demekti. Burası ln dört. X'imiz çözüm kümesinde ne olmak zorunda? Ln dört şeklinde yer almak zorunda. Devam edelim. Evet. Neyse bu böyle yarım yamalak gelmiş ama yine gençler ben burada soruyu görür görmez e üzeri x yerine a diyeceğim. Şurayı görmezden gelelim lütfen. O zaman ne yapar? A artı iki bölü a eksi üç eşittir sıfır. Hemen payda eşitleyelim. Burayı a ile, burayı bir ile, burayı da a ile eşitleyelim. A kere a, a kare bölü a görüyorsunuz. Burası da iki bölü a, burası da eksi üç a bölü a eşittir sıfır. Hepsini aynı paydada yazabilirim. İçler dışlar çarpımı yapacağım. A kare, düzenleyerek yazalım burayı. Eksi üç a artı iki şeklinde. Burası a kere sıfırdan sıfır. Şimdi ben burada çarpanlara ayırma yapacağım. A kere a, a kare. Eksi iki kere eksi bir, iki yapar. Peki ortayı veriyor mu? Eksi iki a eksi bir a yani eksi a toplayınca eksi üç a diye ortayı veriyor mu? Veriyor. Çapraz yazıyorum. A eksi bir çarpı a eksi iki eşittir sıfır. Buradan ne olacak? Bir burayı sıfır eşitleyeceğim. Bir de bu tarafı. Şu yukarıda yapıyorum gençler burayı. A eksi bir sıfırsa a buradan bir olacak. A eksi iki sıfırsa a buradan ne olacak? A buradan iki çıkacak. Şimdi a dediğim şeye bakın ifadeye.
E üzeri x eşittir bir ne demek? Eğer bir üslü ifadenin cevabı bir çıkıyorsa x mutlaka nedir? sıfır. E üzeri sıfır bir yapar. E üzeri x eşittir iki ise dediğim gibi bir tane tepesine vuruyoruz. Logaritma e tabanında iki demek. Buna nasıl yazılırdı logaritma e tabanı? Ln iki. Çözüm kümemizde ne var o zaman? sıfır var ve ln iki bulunmakta gençler. Devam edelim. Evet, yine benzer bir soru. Bakın sorularımız aşağı yukarı aynı. Hemen soruyu görür görmez üç üzeri x yerine a yazacağım. A eksi on bölü a eksi üç eşittir sıfır. Payda eşitliyorum. A, bir ve a olacak şekilde. A kere a, a kare bölü a. bir kere on, on bölü a. Eksi üç a bölü a eşittir sıfır. Hepsini aynı paydada yazabilirim. A kare eksi on eksi üç a bölü a eşittir sıfır. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağım. Düzenleyerek yazacağım. A kare eksi üç a eksi on şeklinde. Burayı da a kere sıfırdan sıfır. Şimdi çarpanlarına ayıracağım. A, A, A kare yapar. Eksi beşi iki ile çarparsak eksi on, toplayınca da eksi üç a'yı veriyor bakın. Bakın eksi beş a artı iki a toplayınca ortayı veriyor. Çapraz yazıyorum. A artı iki çarpı a eksi beş eşittir sıfır. Tek tek sıfır eşitleyeceğiz. Bir böyle bir de şu şekilde. Hemen yazıyorum. A artı iki sıfırsa a buradan eksi iki çıkar. A eksi beş eşittir sıfırsa a buradan beş çıkar. Ben ne demiştim? üç üzeri x a olsun dedim değil mi? Burada bakın yazıyor. Gördüğünüz gibi. üç üzeri x eksi iki. Buradan da üç üzeri x beş. Üstel fonksiyonun cevabı ne çıkmazdı gençler? Negatif çıkamazdı. O yüzden bunu alamazsınız. Burada da nasıl yapacağız? Tepesine bir tane vuruyoruz. X oluyor. Logaritma üç tabanında beş demek. Çözüm kümemizde sadece ne var? Logaritma üç tabanında beş bulunuyor. Devam edelim. Sorular birbirine çok çok benziyor. Sadece dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu soruda ufak farklılığı ne? Gençler yirmi beş olarak yazılmış. Tamam mı? yirmi beş ne demek? beşin karesi. Düzenleyelim. Şöyle bir yazayım önce. Şimdi ben bu ifadeyi normalde nasıl yazıyorum? Şu x ile iki yer değiştirebilir. Tamam mı? Şu ikisi. Çarpma durumunda oldukları için yer değiştirebilirler. O zaman ben burada da beş üzeri x'e ne diyorum? beş üzeri x ne olmalı? A olmalı.
A'nın karesi eksi dokuz A artı on dört eşittir sıfır. A kere A, A kare eksi yedi eksi iki olsa çarpınca on dört yapar. Toplayınca bakın eksi yedi A eksi iki A toplayınca eksi dokuz A oluyor mu? Evet. Çapraz yazalım o yüzden. A eksi iki A eksi yedi eşittir sıfır. Bir burayı sıfır eşitleyeceğim. Bir de bu tarafı eşitleyeceğim. A eksi iki eşittir sıfır. A eksi yedi eşittir sıfır. Buradan A eşittir iki çıkar. Buradan A eşittir yedi çıkar. A ne demek? beş üzeri x eşittir iki. A ne demek? beş üzeri x eşittir yedi. Tepesine vuruyoruz. X ne demek? Logaritma beş tabanında iki. Tepesine vuruyoruz. X ne demek? Logaritma beş tabanında yedi. Buradan çözüm kümemizi yazıyoruz gençler. Logaritma beş tabanında iki virgül logaritma beş tabanında yedi şeklinde buluyoruz. Evet. Geldik son sorumuza. Gördüğünüz gibi, keşke şu yazmasaydı daha iyi olurdu ama gördüğünüz gibi gençler sorularımız birbirine çok çok benziyor. Ufak tefek farklılıkları var. Bu soruyla az önceki soruda çok benziyor. Neden? Burada iki üzeri x'in karesi dememişler ve dört demişler. Biz onu yazalım hemen. dört demek ikinin karesi demek. Bu şekilde önce bir yazdım. Sonra ne demiştim? Bu x ile iki çarpma durumunda oldukları için yer değiştirebilirler. Ve sonra ne diyoruz? iki üzeri x'e a olsun diyoruz. Başlıyorum. A kare eksi yedi a artı on iki eşittir sıfır. A kere a, a kare. Burası da eksi dörde eksi üç olsa çarpınca on iki yapar. Toplayınca bakın eksi dört a eksi üç a toplayınca ortayı veriyor mu? Veriyor. Çapraz yazıyorum. A eksi üç çarpı çapraz yazıyorum. A eksi dört eşittir sıfır. sıfıra eşitle, sıfıra eşitle. A buradan üç çıkar. Buradan A, A dört çıkar. A dediğim yer neresiydi? iki üzeri x üç yapar. iki üzeri x dört yapar. Şimdi tepesine vuruyoruz. X ne oluyor? Logaritma iki tabanında üç olur. Burada hiç öyle bir şeye gerek yok. dört demek ikinin karesi demek değil mi? Tabanlar aynıysa üstler de birbirine eşit. Çözüm kümemizi yazalım gençler. Çözüm kümemizde ne var? iki var. Bir de logaritma iki tabanında üç var. Bir de ne var? iki var. Gençler buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça